Maç dakikalar onu gösteriyor. sıfır sıfırlık eşitlik var. Mehmet Özer ve Fatih Uysal taktiklerini veriyorlar oyunculara. Fikret Üstünyer açtı ortayı. Bir kafa gol! Fikret Üstünyer Sedat Kaplan'la bir sıfır öne geçiyor Susuz Belediyespor. Yeşil beyaz ekip maçın ilk dakikalarında tabiri caizse golü buluyor. Ön direkte SporAfyon T V YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Susuz Belediyespor bir sıfır galip geldi maçın başında. Senin kullandığın korner. Neler düşünüyorsun bununla ilgili?
Ya öncelikle e, takım arkadaşlarım, ekip, yönetim ekibi e, hepimiz çok mutluyuz. Galip geldik. E, namağlup bir takımla oynadık. E, bizim için çok iyi oldu. E, biliyorsunuz sezona e, Kocaöz mağlubiyetiyle başladık ama arka arkaya dört maç alarak e, seri yapmıştık. Bu maçı da aldık. E, ko- kolay rakiplerle oynadığımızı düşünenler vardı. E, bugün namağlup bir takımı yendik içeride. Havanın şartları da kötüydü. Ayrıca on kişiyle mücadele ettik ikinci yarı. Mutluyuz. E, ileriki maçlarda iyi çalışıyoruz. Daha iyi olacağız. E, şampiyonluk için e, biz de varız diyoruz. Yani diyeceklerim bu kadar.
bir sıfır öndeydiniz, öndeydiniz. Kırmızı kart gördünüz. O an neler hissettin?
Yani e, ben yine takıma inanıyordum. E, gerek e, taraftarlarımız, gerek oyun içerisinde e, yedek arkadaşlarımız hepsi inandı.
Evet.
Güzel mücadele ettik, iyi çalışıyoruz. on kişi de kalsak e, bu takım mücadele de ediyor. E, yani hani pozisyon da buluyor. Galip de gelebiliyoruz. Bugün çok mutluyuz. E, önümüzdeki maçlarda daha da iyi olup e, şampiyonluğa adım adım ilerliyoruz.
Evet, Ayvalıspor da bugün çok iyi mücadele etti aslında. Onlar da ilk mağlubiyetini tattılar. Bununla ilgili neler söylersin?
Ya şimdi e, amatör ligde biliyorsunuz e, hani namağlup olmak ya da işte e, şampiyonluğu oynamak değil, saha içerisinde mücadele etmek gerekiyor. Bugün biz onu yaptık. on kişiyle e, çok iyi mücadele ettik, galip geldik.
Bundan sonra siz Susuz Belediyespor neler yapacak? Neler düşünüyorsunuz?
Bundan sonrası için Susuz Belediyespor emin adımlarla şampiyonluğa koşacak diyorum. Ben kendime, takım arkadaşlarıma, hocama, yönetime inanıyorum. E, şampiyon olacağız. Yani bu takım şampiyon olacak.
Teşekkür ederiz. Diyoruz. Mehmet Özer'le beraberiz. Hocam bugün bir sıfır öne geçtiniz. on kişi kaldınız. Bir yağmur, maç durdu, devam etti. Sonunda gülen taraf siz oldunuz. Neler düşünüyorsunuz hocam?
Şimdi her şeyden önce <clears throat> kusuruma bakmasın seyirciler, sesim gitti. <clears throat> Burada en büyük pay oyuncuların.
Kesinlikle hocam.
E, otuzuncu dakikaydı galiba. on kişi kaldık. <clears throat> E, yetmiş dakika Ayvalı gibi bir rakibe e, on kişi oynamak gerçekten <clears throat> önemli.
Kolay değil hocam. İlk mağlubiyetini tattı onlar da.
Evet, e, burada bir e, şey var biliyor musun? E, hani bir söyleyiş var. Susuzla oynamamışlardı.
Evet.
Bu zamana kadar susuzla oynamamışlardı. Aslanlar herkes, giren çıkan kulübedeki herkes tam manasıyla görevini yaptı. <clears throat> Hava şartları iki takımı da etkiledi.
Top oynamaya çok müsait değildi.
Yani iki takımı da etkiledi ki benim takımım on kişi yani. Beni daha çok etkiledi. Daha çok savunmada kalmak zorunda kaldık. Oyuncu değişikliklerini ona göre yaptık. Burada yalnız bir bak bu, bu zamana kadar röportajlara çıktık, basına çıktık değil mi? Bakın üçüncü maçım evimde bir tane hakem triyosu gelmedi.
Evet hocam.
Biz lehimize istemiyoruz. Bak ortada çalsın. Bak faulleri terse veriyor. Üçüncü maçımızda bir tane ortada maç yöneten hakem gelmedi. Bak hakem üzerinden, oyuncu üzerinden ben okumam oyunu normalde.
Kesinlikle hocam.
Yani burada en büyük pay, en büyük pay sahada aslanlar gibi savaşan oyuncularım. Hepsini alnından öpüyorum. Susuz'a hafife alanları sesleniyorum. Zirvede kalacak ve takım şampiyon olacak. Net bir şekilde söylüyorum, şampiyon olacak. Oyun hakkında dersen, biliyorsun ben oyun hakkında da görüşlerimi söylüyorum. Bugün oyunla ilgili söylenecek bir şey yok. Hava şartları özellikle ikinci devre. on kişi gibi kalmış bir takım. Ayvalı iyi takım bana göre. Ama netice itibariyle
Bugün onlar da çok iyi mücadele etti aslında hocam. Çok kora kor bir maç oynandı.
kesinlikle te evet tebrik ediyorum. Onları da tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum. Burada üzerine basa basa söylüyorum. <clears throat> Aslan payı oyuncularım. Alnlarından öpüyorum herkese.